Evet sevgili arkadaşlar, geldik bölünebilme kurallarına. Bölünebilme kurallarında 4 ayrı bölüme ayıracağız kurallarımızı. Birler basamağına göre bölünebilme kuralları, son iki basamağına göre bölünebilme kuralları, rakamları toplamına göre bölünebilme kuralları ve 11 ile bölünebilme kuralı. Eğer birler basamağına göre bakacaksak işe, 2 ile bölünebilme, 5 ile bölünebilme ve 10 ile bölünebilme kuralını birler basamağına bağlayacağız. Eğer sayının birler basamağı çiftse bu sayı 2 ile tam olarak bölünebilecek. Örneğin 120 birler basamağı çift, 348 birler basamağı çift, 1472 birler basamağı çift. Ancak 175 sayısının birler basamağı tek olduğu için bu sayı 2 ile tam bölünemeyecek. 2 ile bölündüğünde kalan 1 olacak. 5 ile bölünebilme kuralında birler basamağı 0 veya 5 olmak zorunda. 120, 4575 gibi sayılarda birler basamağı 0 ya da 5 olan sayılarda sayı 5 ile tam olarak bölünebilecek. Ancak 173 sayısının birler basamağı 0 ya da 5 olmadığı için bu sayı 5 ile tam bölünemeyecek. Eğer birler basamağı 5'ten daha küçükse bu sayının 5 ile bölümünden kalan direkt o rakamı verecek. Ama birler basamağındaki rakam 5'ten daha büyükse ben bu rakamdan 5 çıkardığımda kalan bana sayının 5 ile bölümünden kalanı verecek. 10 ile bölünebilme kuralında aslında 2 ve 5 ile bölünebilen her sayı 10 ile bölünebilecek. Ortak olan kısım birler basamağının 0 olması. Bu yüzden 10 ile bölünebilme kuralında mutlaka ama mutlaka birler basamağı 0 olacak. 120, 3570, 42.380 gibi sayılar birler basamağı 0 olduğu için 10'a tam bölünecek. Ancak 123, 4732 gibi sayılarda birler basamağı 0 olmadığı için bu sayılar 10'un katı olmayacak. Yani 10 ile kalansız bölünemeyecek. Bu sayıların birler basamağındaki rakam ise bu sayının 10 ile bölümünden kalanı verecek. Eğer son iki basamağına göre bakıyorsak olaya 4 ile bölünebilme kuralını kullanacağız. Eğer son iki basamağı çift sıfır ya da 4'ün katıysa bu sayı 4 ile kalansız olarak bölünebilecek. 100, 2500, 37.100 gibi sayılar sonunda iki tane sıfır olduğu için yüzler ve onlar ve birler basamağı sıfır olduğu için 4 ile kalansız olarak bölünebilecek. Ancak 124 sayısında da son iki basamağa baktığımda 24 4'ün katı olduğu için bu sayı da 4'e bölünebilecek. Hatta 1132 sayısında son iki basamak 32, 32 4'ün katı olduğu için gene aynı şekilde sayı 4 ile kalansız olarak bölünebilecek. Burada aslında ekstra şunu da söyleyebiliriz. Eğer sayının son iki basamağı 0, 0, 25, 50, 75, yani son iki basamak çift 0 veya 25'in katlarıysa bu sayı 25 ile kalansız olarak bölünebilecek. Bu da ekstra son iki basamağa bakarak verebileceğimiz bir kural olabilir. Eğer rakamları toplamına göre gruplandırırsak iki tane kural karşımıza çıkıyor. Biri 3 ile bölünebilme, diğeri 9 ile bölünebilme. Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katıysa sayı 3'e kalansız bölünecek. Rakamları toplamı 9 veya 9'un katıysa sayı 9 ile kalansız bölünecek. Örneğin 132, 7182 gibi sayılar. Dikkat! Rakamları toplamını aldığımda 1, 3 daha 4, 2 daha 6. Rakamlar toplamı 6, yani 3'ün katı olduğu için bu sayı 3 ile kalansız olarak bölünebilecek. 7, 8, 16, 18. Rakamları toplamı 18 olduğu için gene bu sayı 3 ile kalansız olarak bölünebilecek. Benzer şekilde 7218, 1458. Bu iki sayıya bakalım. Rakamları toplamını aldığımda 7, 9, 10, 18. Rakamları toplamı 18, yani 9'un katı olduğu için sayı 9 ile kalansız olarak bölünebilecek. 1, 5, 10, 18. Toplam gene 18 ve gene 9'un katı. Bu yüzden sayı 9 ile kalansız olarak bölünebilecek. Biraz önce söylediğimiz bir özellik vardı. 10 ile bölünebilen her sayı aslında 2'ye de bölünebilir, 5'e de bölünebilir. Aynı olay burada da var. 9 ile bölünebilen her sayı aynı zamanda 3'e de bölünebilir. Ama 3'e bölünen her sayı 9'a bölünecek diye bir şart yok. 11 ile bölünebilme kuralında rakamlara birler basamağından başa doğru bir artı bir eksi yazıyoruz. Artıların toplamından eksilerin toplamını çıkartıyoruz. Eğer sonuç 0 veya 11'in katı ise o zaman sayımız 11'e kalansız olarak bölünebilir diyoruz. Örneğin 1, 4, 3, 7, 7. 5 basamaklı bir sayı 14.377. Ben bu sayının birler basamağından itibaren bir artı bir eksi yazıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıların toplamını alıyorum. 7, 3 daha 10, 1 daha 11, artı 11. Eksilerin toplamını alıyorum. 7, 4 daha 11 yani eksi 11. Artı 11, eksi 11, 0. Sonuç 0 çıktığı için bu sayı 11 ile kalansız olarak bölünebilir. Veya 25.384 sayısı.
Bu sayıda birler basamağından başlıyorum. 1 artı 1 eksi, 1 artı 1 eksi, artı yazıyorum. Artıların toplamını alıyorum. 4, 3 daha 7, 2 daha 9 yani artı 9. Eksilerin toplamını alıyorum. 8, 5 daha 13 yani eksi 13. Artı 9 eksi 13 eksi 4. Dolayısıyla bu sayı sonucu 0 veya 11 olmadığı için 11'e kalansız olarak bölünebilen bir sayı değildir diyorum. Yalnız burada şöyle bir durum var. Bir sayı daha yazacağım. 71.328. Artı, eksi, artı, eksi, artı yazdım. Artıların toplamını aldım. 8, 3 daha 11, 7 daha 18. Artı 18. Eksilerin toplamını aldım. 2, 1 daha 3 yani eksi 3. Çıkardım. 18'den 3 çıktı. 15. Bu sayı gene 11'in katı olan bir sayı değil. Yani 11'e kalansız bölünen bir sayı değil. 15'i yani bu işlemin sonucunu 11'e böldüğümde kalan kaç çıkıyorsa bu sayının 11 ile bölümünden kalan da odur diyorum. Yani 71.328 sayısı için yaptığım işlemin sonucu 15. 15'i 11'e böldüm kalan 4. Bu yüzden 71.328'in 11 ile bölümünden de kalan 4'tür. Ama biraz önceki 25.384 sayısında sonuç eksi 4 çıktı. Eğer negatif çıkarsa ben bu negatif olan sonucu 11 ile topladığımda sonuç kaç çıkıyorsa bu sayının 11 ile bölümünden kalan da odur diyorum. Yani 25.384 sayısının 11 ile bölümünden kalan 7 oluyor. Tabi burada şuna dikkat etmek lazım. Size soruları sorarken işte bu sayı bölünür mü bölünmez mi diyebilir. Ya da bu sayının işte falanca sayıya bölümünden kalan kaçtır diyebilir. Ya da basamaklardan herhangi birine bir bilinmeyen yazar, rakam yerine bir harf yazar ve size o harfi, o bilinmeyeni bulmanız yönünde bir soru sorar. Örneğin diyelim ki 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 gibi 2, 4, 6, 8, 10 basamaklı bir sayı verirsin. Bu 10 basamaklı sayının, dikkat edin, birler basamağında 2 var. 2 çift, bu yüzden bu sayı 2 ile kalansız olarak bölünebilir. Rakamları toplamına baktığımda 3, 6, 9, 12, 15. 15 3'ün katı olduğu için bu sayı 3'e de kalansız olarak bölünebilir. Son iki basamağına baktığımda 12, 12 4'ün katı olduğu için bu sayı 4'e de bölünebilir. Birler basamağında 2 var. 2 olduğu için yani 0 ya da 5 olmadığı için bu sayı 5 ile kalansız bölünemez ama 5'e bölümünden kalan 2'dir.
Eğer 9 ile bölümüne bakıyorsam rakamları toplamı 15'ti. Eğer ben 15'i 9'a bölersem kalan 6 olduğu için 9 ile bölümünden kalan 6'dır. Burada tabii şuna da dikkat edin. 9 ile bölünebilme kuralında rakamları toplamına bakıyordum. Rakamlarını topladım, 15 çıktı. Çıkan sonucun da rakamlarını topladığınızda 1, 5 daha 6 yapar. Bunu da pratik bir özellik olarak uygulayabilirsiniz. Sonu 2 olduğu için, yani 0 olmadığı için 10 ile kalansız bölünemez ama 10 ile bölümünden kalan 2'dir. Eğer ki 11 ile bölünebilmesine bakıyorsam bir artı bir eksi yazacağım. Artıları toplayacağım. 2, 4, 6, 8, 10 artı 10. Eksileri toplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, eksi 5. Sonuç 5 çıktığı için, yani 0 ya da 11 olmadığı için bu sayı 11 ile kalansız bölünemeyecek ama 11 ile bölümünden de kalan 5 olacak. O zaman bakın şöyle bir soru tarzından bahsedebiliriz. 1, 2, 3, 1, 2, 3 diye devam eden 36 basamaklı bir sayı verirsin. Ve bu sayının 9 ile bölümünden kalan sorulsun. Bu sayı 9 ile bölündüğünde kalan kaçtır desin. Biliyoruz ki 9 ile bölümünden kalan da rakamları toplamına bakacağım. Ve burada 123'lerin devrettiğini görüyorum. Eğer sayımız 36 basamaklıysa 36'yı 3'e böldüğümde burada 12 tane 1, 2, 3 rakamının devrettiğini göreceğim. 1, 2 ve 3'ün toplamı 6. 12 tane 6 rakamların toplamının 72 olduğu anlamına gelecek. Rakamları toplamı 9'un katı olduğu için, 72 9'un katı olduğu için bu sayının 9 ile bölümünden kalan 0 olacak. Yani bu sayı 9 ile kalansız olarak bölünebilecek. Burada şu özellikten bahsetmek mümkün. Örneğin A'nın X ile bölümünden kalan M. B'nin gene X ile bölümünden kalan N olsun. Bu durumda dikkat edin. Eğer ki size A artı B, A eksi B, A çarpı B veya 2A artı 3B gibi işlemlerin X ile bölümünden kalan nedir diye sorulursa yapacağınız tek bir şey var.
A gördüğünüz yere kalan olan M'yi, B gördüğünüz yere kalan olan N'yi yazacaksınız. A artı B için M artı N'nin, A eksi B için M eksi N'nin, A çarpı B için M çarpı N'nin, 2 artı 3B için 2 çarpı M artı 3 çarpı N'nin X ile bölümünden kalanı bulacaksınız. Ve böylece işlemi biraz daha kısaltmış olacaksınız. Örneğin dedi ki A'nın 9 ile bölümünden kalan 5'tir. B'nin ise 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Buna göre A kare artı hatta 4B diyelim. 4B'nin 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Tabi burada 9 sembolik, 9 olmaz 10 olur, 10 olmaz 7 olur. Her türlü sayı olabilir. Önemli olan her ikisinin de aynı sayı ile bölünmesi. Bu durumda bir önceki özelliğe göre A yerine kalan 5'i, B yerine kalan 3'ü yazacağım ve işlemi yapacağım. A5 karesi 4 çarpı B 3 alındığında 5'in karesi 25, 4 kere 3 12, topladığım zaman 37 yapacak. 9 ile bölünebilme kuralında rakamları toplamına bakıyorum. 3 ile 7'nin toplamı 10, hatta 1 ile 0'ın da toplamı 1 olduğu için kalan 1'dir diyebilirim. Tabi burada işi en baştaki özellikle, yani rakamları toplamını 9'a bölerek de sonuçlandırabilirsiniz. 37'yi 9'a böldüğümde 4 kere var 36, kalan 1 olur. Aynı kalanı elde etmiş olursunuz. Aynı örneği bakın şu formatta da sorabilir. 1997 çarpı 2003 artı 2012 çarpı 1579 işleminin sonucunun 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bakınız, 5 ile bölünebilme kuralında malum rakamları tamamını değil sadece birler basamağını düşünüyorum. 5 ile bölünebilmesi için birler basamağının mutlaka 0 ya da 5 olması lazım. Eğer 5'ten daha büyük bir rakam ise o rakamdan 5'i çıkardığımda sayının 5 ile bölümünden kalanı buluyorum. 5'ten daha küçük bir rakam ise o rakam zaten bana 5 ile bölümünden kalanı veriyor. Benzer şekilde son 2 olduğu için 5 ile bölümünden kalan 2, 5 çıkardığımda 5 ile bölümünden kalan 4.
Aynı özelliği bakın şöyle kullanacağım. 1997'nin 5 ile bölümünden kalan 2 ise yerine 2 alabilirim. 2003'ün 5 ile bölümünden kalan 3 ise yerine 3 alabilirim. 2012'nin 5 ile bölümünden kalan 2 ise yerine 2 alırım. 1579'un 5 ile bölümünden kalan 4 ise yerine 4 alırım. 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, topladım 14. 14'ün birler basamağı 4 olduğu için bu işlemin sonucunun 5 ile bölümünden kalan 4 diyebiliyorum. Tabi her zaman size verdiği net bir sayı olmayabilir. Rakamlardan herhangi birinin yerine bilinmeyen yazar ve bölünebilme kuralını uygulamanızı isteyebilir. Örneğin 3x 4y 4 basamaklı bir doğal sayı olsun. Bu sayının, hatta şöyle diyelim, bu sayı 5 ile kalansız bölünmekte, 3 ile bölümünden ise kalan 1 olmaktadır. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi aynı soru içerisinde hem 5 var hem 3 var. Ama sayımız 5'e kalansız bölünüyor. 3'e bölümünden ise kalan 1 oluyor. Eğer aynı anda birden fazla bölünebilme kuralını birlikte soruyorsa siz sayıların kurallarına dikkat edeceksiniz. 5'in kuralında birler basamağı var. 3'ün kuralındaysa tüm rakamlar var. 5'te birler basamağı 0 veya 5 olmalı. 3'te rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Dikkat edeceğiniz özellik, hangi kuralda daha az basamak varsa ilk önce o kuralı uyguluyorsunuz. Sadece birler basamağına baktığım için 5 ile bölünebilme kuralıyla başlayacağım. 5 ile bölünebilmesi için sayının birler basamağı ya 0 olacak ya da 5 olacak. Ama işlemi daha rahat yapabilmek için y'nin altına 0, 5 yapıp aynı anda x'i düşünmeyeceğim. 3x 4 0, 3x 4 5 biçiminde bu sayıyı her ikisi için ayrı ayrı yazarak işleme devam edeceğim. 5'e bölünebilmesi için sonu 0 veya 5 olmalı. Yani bu sayı ya 3x 4 0 ya da 3x 4 5 olmalı. 3 ile bölünebilme kuralında rakamları toplamı 3'ün katı olmalıydı. Ama bana kalan 1 dediği için ben şu yolu izleyeceğim. Önce 3 ile tam bölünebilmesi halinde x'in alacağı değerleri bulacağım. Sonra kalan 1 olduğu için bu değerin üzerine 1 ekleyeceğim. Örneğin 3, 4 daha 7, 0 daha gene 7. 7'nin üzerine 3'ün katı olması için eklemem gereken en küçük değer 2. 7, 2 daha 9 olacak. 3'ün katı olduğu için bu sayı 3 ile kalansız olarak bölünebilecek. Kuralım 3 ile bölünebilme olduğu için bundan sonraki değerler üçer üçer artarak bulunacak. 2, 5, 8. Ancak kalan 1 olduğu için ben bu sayının üzerine 1 ekleyeceğim. Böylece x'in alacağı değerler 3, 6 ve 9 olacak. Yalnız burada bir tehlike var. O da şu. Madem 3 ile bölünebilme kuralına bakıyorum. Üçer üçer artacağını biliyorum. 9, 6, 3'ü bulduysam hemen öncesinde 0'ı da kullanmak zorundayım. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer ben 0'ı da x'e yazarsam 3, 0, 4, 0 yani 3040 sayısının rakamları toplamı 7 olur. 7'nin de 3 ile bölümünden kalan 1'dir. Bu yüzden 0, 3, 6 ve 9 olmak üzere burada 4 tane değerim var. Diğer tarafa geliyorum. 3, 4 daha 7, 5 daha 12. 12 zaten 3'ün katı. Bu yüzden x'e yazabileceğim en küçük değer 0. Tabii 3 ile tam bölünebilmesi için. 0. Sonrasında gene 3'e baktığım için 3'er 3'er arttıracağım. 3, 6, 9. Ancak kalanın 1 olduğu için üzerine 1 ekleyeceğim. 0 ile 1'i topladım 1, 3 1 daha 4, 6 1 daha 7, 9 1 daha 10 olacak ama 10 bir rakam olmadığı için bunu almam mümkün değil. Bu yüzden 3 değer de burada bulacağım. 4 tane birincide, 3 tane ikincide toplam 7 tane değer almış olacak. Burada özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. 5 ile bölünebilme kuralında sonu 0 ya da 5 olacak. Aradaki fark 5. 3 ile bölünebilme kuralında 2 olabilir, 5 olabilir, 8 olabilir dedik. Aradaki fark hep 3. 4 ile bölünebilme kuralında son iki basamağı 4'ün katı olacak dedik. Örneğin 12, 16, aradaki fark hep 4. Yani vereceğim değerler bölünebilme kuralında hangi kurala bakıyorsam o kadar farkla devam etmek zorunda. Tabi burada bazı sayılar var ki o sayılarda işlemi biraz daha kolaylaştırmak için bakın şunlara dikkat edebilirsiniz. Örneğin 3, 4, A, 5, 2. 5 basamaklı bir doğal sayı olsun. Ve bu sayının 3 ile kalansız bölünebildiği bilgisi verilsin.
3 ile kalansız bölünen bir sayı vermiş olsun. Eğer ki bana 3 ile kalansız bölündüğünü söylüyorsa rakamlar toplamı 3'ün katı olmak zorunda. Bakın şunu yapabiliyorsunuz. İçinde 3 ya da 3'ün katı olan rakamlar varsa o rakamları görmezden geliyorsunuz. Ya da içinde toplamı 3'ün katı olacak rakamlar varsa 4, 5 daha 9 da 3'ün katı, o rakamları da görmezden geliyorsunuz. Ne kaldı geriye? 2. 3'e kalansız bölünmesi için 3'ün katı olması lazım. Bu yüzden 2'ye 1 eklemem yeterli. Buradan sonraki değerler 3 ile bölünebilmeye baktığım için 3'er 3'er artarak devam edecek. Ama tekrar söylüyorum. 3 ile kalansız bölünebilmede rakamları toplamı 3'ün katı olacağı için 3'ün katı olan rakamları ya da toplamı 3'ü veya katlarını veren rakamları almadan işleme devam edebiliyorum. Bakın bir örnek daha. Eğer 5200 işte A3 gibi bir, hatta A4 gibi bir sayı vermiş olsun. 52 A4, 4 basamaklı bir doğal sayı olsun ve bu sayının 4 ile kalansız bölünebildiği bilgisi verilsin. Dikkat edin, sayının 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağına bakmam lazım. Son iki basamağının da 4'ün katı olması lazım. A4'te birler basamağı çift olduğu için ben A'ya 4 ve 4'ün katları için 0, 2, 4, 6, 8 değerlerini verebiliyorum. Dikkat! Sonu çift, 4 ile kalansız bölünecek. Dolayısıyla bu sayı birler basamağındaki değer eğer 4'ün katı ise A'ya tüm çift rakamları kullanabiliyorum.